Genç kızlar, rüyalarınızı gerçek yapma fırsatı elinizde.
Güzelliğin ve zarafetin ödüllendirildiği bu muhteşem geceye sen de katıl ve hayallerini gerçekleştir.
Miss Turkey 2006. Star'la bu rüya yeni mutluluklar için devam ediyor. Bekleyin. Yıldız Yağmuru'ndan hediye yağmuru. Tam 25 kişiye. Çelik'ten motosikletler, Neta'dan çanaksız dijital yayın alıcıları, Sunny'den 55 ekran televizyonlar ve Osova'dan ev sinema sistemleri. 757 11 77'yi arayın, soruları en kısa sürede cevaplayın, hediye kazanan 25 kişiden biri olma fırsatını yakalayın.
Açlıktan da midem kazınıyor. Ne yesek acaba? Çelik. Birden 36'ya kadar bir sayı söyle bana. 4. 4 mü? 1 lazanya. 2 musakka. 3 fırında makarna. 4 biber dolması. Allah'ım yaşadık. Biber dolması çıktı şansımıza.
Arçelik Harikalar Diyarı'ndan harika bir yenilik daha. Ankastre akıllı fırın. 36 yemeği ezbere bilir. Seçtiğiniz yemeğe göre pişirme süresini ve sıcaklığını kendisi hesaplar.
Ne yedik ne yedik be Çelik. Yarın ne yeriz? Önce 5 yeriz. Olmadı 8 yeriz.
Kombi, radyatör, klima. Airfel, iklimlendirme uzmanı.
Dilediğiniz padişah halıyı şimdi alın, Haziran 2006'da ödemeye başlayın. Üstelik kredi kartı olmayanlara da 12 taksit.
Fındık bayağı yoğun, bu kremanın içine karışmış. Daha sonrasında kahve var. Ama hiç bireysel değiller. Yani üçü de hepimiz bir ekip için varız. Yani bir lezzet için varız gibi bir şey <laughs> olmuş. Doğru değil mi?
Evet.
Doğru.
Biliyorum.
Yıl 2351. Galaktik Federasyonu'nda yeni görevine hazır mısın? Milliyetten süper oyun Echelon bitmedi. Bir kumsalda ya da askeri kampta. Nerede istersen orada. Seç arabanı, başla yarışa. RC Cars. Oyun CD'lerinizden her biri yarın Milliyetle sadece 2 YTL. Kaçırma.
Chester'a bak kıvır kıvır bak Chester'a hareketlen. Chester'a bak kıvır kıvır bak Chester'a hareketlen. Cheetos'la hareketlen.
Kafalar. <laughs> Hadi kollar. Ayaklar.
Cheetos'la hareketlen.
Bye. Yeni Cheetos kıvır kıvır. Hadi başlasana.
Ciao, ben Roberto. Atalarım nesiller boyu o muhteşem Vittorio bisküvilerini üretti. Dünyanın en iyi bisküvilerini. Ah baba. Bu nesilden nesile devam etti. Tatil için Türkiye'ye gittim o yaza kadar. Ma com'è possibile?
Ağızda dağılan bisküvisi ve muhteşem kremasıyla Ülker Canpare.
Ma chi fatto questi?
Campare, signor.
Campare? Campare, eh? <laughs> Daha iyisini yapamayacaktım. Yeni ve denenmemiş bir şey yapmalıyım dedim. La famosa Pizzeria Vittorio.
Ülker Canpare. Ustaları bile kıskandıran lezzet.
Io spero che Ülker non faccia pizza.
Çocuklar, çeşit çeşit çıkartmalar, sürpriz bulmacalar sizleri bekliyor. Birbirinden güzel bulmacalarıyla çıkartmalar yarın Bugün gazetesiyle birlikte sadece 50 kuruş. Mutlaka alın.
Gerçek bir İtalyan restoranında pizzanın malzemesi zengin, hamuru ince ve çıtır çıtır olur. İşte Pizza Ristorante'de böyle bir pizza. En üstün İtalyan kalitesi Ristorante'de. Nerede olursanız olun, Ristorante hep bir İtalyan restoranındaki pizza lezzetindedir. Doktor Oetker Ristorante.
Sütaş peynirin sırrı nerede? Sütaş peynirin sırrı en doğal sütlerde, benzersiz lezzetinde. Türkiye'nin en sevilen, en çok yenilen peyniri Sütaş peynir.
Anne?
Ne zıplıyorsun oğlum? Sırılsıklam olmuşsun.
Sen ne yapıyorsun anne orada?
Bırak şimdi. Olipsin yanında mı?
Olipsiz olur mu DJ teyze? Olmaz. Değil mi Erol?
Eğlenceye devam o zaman.
10 vitaminli okaliptuslu C vitaminli bitki özlü Olips. Annenizin onayladığı şeker.
Olipsiz almıyoruz arkadaşım.
Baba, gen nedir?
Anneni sor evladım.
Anne, gen nedir? Babana sor oğlum.
Çocuklarınızın sorularına cevapsız kalmayın. Milliyetten her eve dünyaca ünlü Kingfisher Bilim Ansiklopedisi.
3500'den fazla referans, 2000'den fazla renkli fotoğraf ve resimle ilköğretim öğrencileri için müthiş bir kaynak. Sakın kaçırmayın.
İki ciltten oluşan 35 YTL'lik dev eser Milliyetle sadece 30 kupona. İlk kupon Cuma Milliyet'te.
Günaydın.
Günaydın mı? Ne gülü? Ne aydını? Bu ne ya?
Gül suyu cildine iyi gelir.
Bu ne?
Gül reçeli. Hani geçen gül istemiştin ya sen.
Ben mi?
Oy. <laughs> Aa, bu gül sana güllaç yapayım mı?
Ne güllacı?
Hadi sana iyi güller. İyi güller.
Sevgilinizin yüzü gülsün istiyorsanız artık ne yapacağınızı biliyorsunuz. Sevgililer Gülü koleksiyonu sadece İstikbal mağazalarında.
İyi güller.
Unutmayın, bu özel bir gül.
Kombi, radyatör, klima. Airfel, iklimlendirme uzmanı.
Aksiyon sinemasının ünlü yıldızı Jackie Chan suçluların kabusu olmaya devam ediyor. Ancak bu kez New York'un hizmetinde.
Hey!
Chan, amcasının düğünü için geldiği Bronx'ta bir süre sonra kendini yeraltı dünyasının ölümcül çapraz ateşi altında bulur. Ama uçan tekmeler ve acımasız yumruklarını konuşturmakta gecikmeyecektir. Tehlikenin içinde Star'da.